Soruda Mersenne sayısının tanımını vermiş. A bir asal sayı olmak üzere iki üzeri A eksi bir sayısına Mersenne sayısı denir. Burada dikkat etmemiz gereken A sayısı asal sayı olması gerekiyor. Soruya baktığımızda A B dokuz C dört basamaklı sayısı bir Mersenne sayısı ise. Şimdi bakalım. A'nın bir asal sayı olması gerekiyor. Bulacağımız sonuçta dört basamaklı olması için biraz yüksek sayılardan başlamamız gerekir. Soruda yediyi vermiş zaten. iki üzeri yedi eksi bir yüz yirmi yedi Mersenne sayısıdır. üç basamaklı. Demek ki yediden daha büyük bir asal sayıya ihtiyacımız var. yediden büyük asal sayı on bir var. on bire göre işlem yaparsak iki üzeri on bir eksi bir. Bu ifade iki üzeri on bir iki bin kırk sekiz yapar. bir çıkardığımızda iki bin kırk yedi. Bu bir Mersenne sayısıdır. Ama soruda dikkat etmemiz gereken onlar basamağının dokuz olmasını istiyor. Demek ki aradığımız sayı bu değil. on birden sonra on üç asal sayısı var. Bunu incelersek iki üzeri on üç eksi biri inceleyeceğiz. iki üzeri on bir iki bin kırk sekizde iki üzeri on iki dört bin doksan altı, iki üzeri on üç sekiz bin yüz doksan iki olarak bulunur. bir çıkardığımızda sekiz bin yüz doksan bir. Aradığımız ifade bu. Çünkü bizden A B dokuz C istiyordu. Onlar basamağın dokuz olmasını. Zaten bundan sonra bir sayı verdiğimizde beş basamak çıkacak en az. Bizden istenen A artı B artı C. A'sı sekiz, B'si bir, C'si bir olmak üzere toplamları on yapar.